Oh be, sonunda tatile geldik. Aa, sizi buradan görüyorum. Abone olmadınız. Hı? Evet arkadaşlar, bütün her yaptıklarımı herkes ben oluyorum. Çünkü hiçbirini gerçek değil, kendim yapıyorum. Herkese çünkü bana benziyor. Hadi başlayalım. Abone olmayı unutmayın. Hadi oğlum, tatile geldik. Uçaktan in. Aa, bu ne? Ya dur dur. Şuraya girelim bu. Burada çok oyuncak var. Bana bu kadar oyuncak al. Oğlum neden alalım? Hı? Anneanne? Sen anne? Sen buraya nereden geldin? Ben gelirim. Hadi gir bakayım oyuncakçıya. Oyuncakçıya. Bu uçak oyuncakçısı, bir bakayım. Hadi geldik. Bak burada çok güzel oyuncaklar. Aa, bu uçak oyuncakçısı ya. Bu böyle, bir de bu var. Hadi al istediğini. Oo, bu çok güzel. Bunu alalım mı? Oo, bir de bunu alalım. Aa, şurada arkada bir tane. Bunu da alalım. Birisini alacağız. Diyormuş annem. Ha. Birisini alacağız oğlum. Hepsini alamayız. Bak böyle oyuncaklara. Şöyle danduruklardan, şu dandurukları alma, tamam mı? Tamam, ben bunu alıyorum. Abi bunu alır mısın? Tabii ki de. Ver bakayım. Dört. Hasan Bey, şunu alır mısınız? Dın dın. Dın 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 dın. Dın tıt tıt. Şimdi çok güzel. Ve ay düştüm.
Al ufaklık. Ya abi düştüm, bu kırılacaktı ya. Olmaz böyle. Sıfır ver. Şey beyefendi beyefendi. Aa, gittiler. Beyefendi oyuncağınızı unuttunuz. Gittiler. Yes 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 yes. Bak bu koydum. Hadi arabayı bineyim. Hı baba? Ne oldu oğlum? Hadi bin gidiyoruz tatil. Otelimize. Oo baba ya kafamı kırdın. Ya. Aa. O havuz mu? Hemen atlama tahtası. Geldim. Atlıyorum. Tık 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 tık. Hop. Ya şuraya gir. Sonunda ya. Havuzdan bir çıktım. Hadi bir daha dalalım. 3, 2, 1. Lan çocuğum bunu nasıl girdi? Evet arkadaşlar, ben yönetmenim. Ne? Buraya şey geliyor ya.
Osmanlı Devleti'nin valisi Mehmet Ali Paşa arasında bu antlaşmayı imzalamasını sağladılar. Anlaşmaların Mehmet Ali Paşa Mısır Valiliğine
Boşverin. Arkadaşlar.
Valiye yok olarak Adana'ya verildi. Rusya ile imzalanan Sırplar bu antlaşmayı Osmanlı ile iki imtiyaz olarak kabul
Bakmayın oraya. Neyse. Evet arkadaşlar. Bu videoda da çocuk bu oldu. Ben o sahneyi kestim. Çünkü gösterememiş. Evet arkadaşlar ve videoya devam edelim.
Boğazlarla ilk defa Rusya Britanya.
Boğazdan havlama sahnesiyle sona erdi.
Bir şey yok arkadaşlar, bir şey yok.
Yanında olacak.
Ah. Arkadaşlar arkadaki ne ya? Ne? Uf, herhalde yüzen birisi. Atlıyorum bir de. Aa, neyse ki maskem var. Bu deniz maskesini takmasam yüzemeyeceğim. Aa. Tık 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 tık. Uf. Üf, neden ben yüzme kursuna gitmedim ya? Of. Şimdi yüzemiyorum. Hadi gidiyorum. Anne de şimdi bağıracak camdan ve şu an ben yönetmenim. Oğlum hadi gel havuzdan çık. Ah, ah, ayağım kayıyor, ayağım kayıyor. Düşeceğim. Demek ki annem de yüzme seviyor. Ha ha ha. Ay kurtarayım dur. Bu arada annenin sesi. Şimdi çocuk. Çıktım. Hadi. Anne benim karnım acıktı. Biraz yemek yedir bana. Aa, oh, oh. Benim biraz uykum geldi. Hadi ben yatıyorum. Evet arkadaşlar, ben yine yönetmenim ve ertesi gün oldu. Hadi bay bay. Kalktım sonunda. Hemen sabah yemeğimi yeme. Aa, dişimi fırçaladım. Hemen koş dişimi fırçala. Geldim ben geldim. Neyse. Şimdi sabah kahvaltısına başlıyorlar. Ah, sabah kahvaltısında uzun makarna gibi bir şey var. Pizzarilla bu. Pizzarilla mı?
Evet, son bir dakikada.
Ama bu da çok güzelmiş ha. Neyse gidip biraz telefona bakayım. Aa, hemen videomu açmam lazım. Oo, dur şimdi açayım. Aa, bu neymiş? Hadi yükleyelim. Aa, dişim ağrıdı. Hemen en sevdiğim kanalı yani Eyo'ları açayım. Eyolar. Eyolar.
Eymenciğim.
Evet, Eyo'lara geldim. Aa, hemen bir de abone olayım. Oo, çok güzel, abone oldum. Bu videoyu açacağım. Evet, video gitti. Dur dur. Aa, çok güzelmiş. Aa, biraz da telefon. Aa, bu ne oluyor ya? Bozmuştum telefonu. Öldü mü? Oğlum beni neden öldürdün? Evet, herkes kemerlerini taksın. Birazdan uçağımız inecektir. Lütfen yerlerinizi almayı unutmayınız. Tuvalettekiler de hızlıca yapsın. Yani ne yapayım? Şey, küçük bir yeteneksiz. Ah, artık sıkıldım ya. Ben biraz da havuza atlayayım. Havuza atlayayım. Dur dur. Şuradan hemen atlayayım. Ama çok güzeldi o video daha. En sevdiğim bölümlerden. Ama arkadaşlar eyoları izlemeyi unutmayın ha. Unutmamayın ha. Hop atlıyorum. Evet arkadaşlar. Eymen tam atlarken, evet o karakterin adı Eymen'di. Eymen tam atlarken video bitiyor. Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Abone olmayı unutmayın.